6,5 ya da 7 nokta olduğunu düşünürsek, burası da B başıyla birlikte, yani şuradaki iki noktayla birlikte toplamda 6,5'a ulaşırsa bir standart elif boyu, standart satır yazısı boyutunda bir ba yazmış oluruz. İstiflerde ya da özel durumlarda bu elif daha uzun ya da daha kısa yazılabilir. Bir devam. Evet. Şimdi B ve Cim harfinin birleşmesine temim gibi başlıyoruz. 75 derecelik kalem açımızla koyup dik bir tırnak yapıyoruz. 1,5 nokta uzunluğunda.
Dikten kastettiğimiz tepe noktasından bir çizgi girse, uç bitiş kısmından çıksa bu satıra paralel satıra dik 90 derecelik bir eksen çizmesi gerekiyor. Tekrar 75'e dönüyoruz. Başladığımız yerden sola açarak hafifçe kendimize doğru kavisli bir şekilde taşıyoruz çizgiyi. Bu arada bu hareketimiz sola doğru yumuşak bir şekilde döndürüyoruz. İç kavis hareketlerde hafifçe bağlantımızı aşağı doğru yönlendirip bitiriyoruz. Bu sayede temimin başındaki yazılıma benzer bir parçacık elde ettik. Buraya bir nokta girmez arkadaşlar. Buraya yaklaşık 180 yani 0.80 gibi düşünebilirsiniz. Kalem açımız başlangıçta olduğu gibi yine 75 şeklinde kaldı. Biz de H harfine 75 ile başlayacağız. Bir minik yukarı doğru bir hamlemiz var ama abartmadan yukarıdan aşağıya, aşağıya inerken de yine minik bir düşüşle geleceğiz. Parçanın tamamının 5 nokta olduğunu düşünürsek ortalarına kadar geldikten sonra düşüş işlemini bitirip düzeltmemiz gerekiyor. Satıra paralel. Böylece 5 noktalık H'yı temsil eden ara parçamızı elde ettik. Bil hayır yazarken de aynı parçayı kullanıyorduk. Burada artık sondaki H'nın yazılışıyla bitireceğiz. Çıkış yapıyoruz. Ortalara yakın bir yerden yine basit bir S hareketi ile çıkacağız. Ve göğsünü şişirerek harfin bağlantı noktasına zayıflatıp çizgimizi getirip bırakacağız. Buraya kadar olan kısım 3 çeyrek yüksekliğinde bir yükseklik yapar. Sonraki ikinci parçada aynı yüksekliği yapacağından 6,5 noktaya bağlamış oluruz H'nın gövdesini. Kuyruk kısmı.
Son kısımda yine biraz abartarak akışı tamamlayacağız. Buradaki durum bundan kaynaklanıyor. Kısa olduğu zaman bu hareket yaklaşık bir noktalık bir boşluğa sebep oluyor. Yine söylüyorum, buraya indirirsiniz bir nokta, ortalarında temas ettirirsiniz parçacığı.
Bunu da yazayım.
Bir tane kesme şeker atsana.
B sat.
Kesme şeker var.
Bu şuradan ışık vurduğu için elimin gölgesi geliyor galiba, değil mi?
Gölge mi olması gerekiyor?
Yok, olmaması gerekiyor da ışık sağdan geliyor, ters değil. Bir kapatır mısınız? B sat birleşimi yapacağız. Evet, bir S hareketimiz Ra başına benzer. Boyutu 2 nokta yüksekliğinde olacak şekilde satıra doğru indirdik. Şimdi sadın oturacağı alt kürsüyü yapmak için bu bağlantıdan yola çıkıp B çanağı yönünde bir inişle iniyorum. Fakat biliyorum ki bu iki noktalık inişten sonra bu çizgi düzelerek bitmesi gerekiyor. O yüzden o inişi sert tutmayıp sonuçta dönüşe de hazır.
BF yazılımı için yine B başıyla başlıyoruz arkadaşlar. 75 derecelik bir kalem açısı. Lütfen kalem açınızı sık sık kontrol edin. Elinizin pozisyonunu gerekirse ona göre değiştirin. Kaleminizin ağzını ona göre kesin ama kaleminiz sayfaya geldiğinde hep 75'te gelsin. 2 nokta olsun yükseklik.
Nokta.
Hakkını yemeden, hiç parça kaçırmadan 2 nokta. 2 noktadan zaten yarım noktasına yakın kısmını bağlantıya alacağız ve ineceğiz. Şimdi bu da yine B harfine çıkar gibi çıkacak ama mesafesi 1,5 nokta kadar olduğundan dolayı daha ileri gidemeden bir dönüşle yükselip elife çıkıyormuş edasıyla çıkacağız ama Çok fazla yükselemeden de bitireceğiz. Bu çizgide dikkat edeceğimiz husus asla içeri doğru dönüş yapmamalı. Yani gösterdiği yön hep 75 derecelik nokta meyilinde bir çıkışla yukarı doğru düz çıkıyormuş havası vermeli. Devam etse de aynı açıyı göstermeli. Şimdi buradan F başını buraya bağlayacağız. Bu F başı olabilir, kaf başı olabilir. Bunun geldiği yerdeki bitiş noktasını ayarlarken arkadaşlar şu vahşi uca yakın bir yerlerde bırakalım. Şu şekilde bir çanak elde ettik. Bu çanağın düşüşü yine bir nokta değil tabi bunlar. Ama B'den Elif'e çıktığımızdaki kadar. Şimdi küçük bir parça ile başın ilk kısmını oluşturuyoruz. Başın ilk kısmında inceden kalına doğru kavisli yumuşak bir parçaya çıkıyoruz. Taşımadan çizgiyi hemen yukarı giden parçadan sağa doğru dönüş sağlamış olduk. Buradan sonra B başına benzer bir hareketle açarak hafifçe iniş yaptık. Bu aradaki mesafemiz de yaklaşık bir kalem ağzı olması lazım. Rahat bir kalem ağzı. Buradan sonra B çanağına benzer bir tavırla ineceğiz bakın. İç kavis bir toparlıyoruz, dönüyoruz ve bitiriyoruz. Bir takım çizgileri zihnimizde sürekli formülize etmemiz lazım ki doğruya yakın sonuç elde edebilelim. Şu aralık 1,5 nokta, şu şekilde gösterelim uzunluk olarak. Tepe noktasını işaretleyecek olursak sağda ve solda kalan miktarlar yaklaşık eşit parçacıklar olmalı. Çanağın içerisi bu uçtan buraya kadar olan kısım 6 nokta olacağını söyleyelim. Şu şekilde. Ve derinliğimizin de 1 nokta olması gerektiğini hatırlatalım. Noktalayarak gelelim. Böylece bir noktada şu aralığa girer. Şuraya tabii bir nokta girmesi mümkün değil. Hafif bir kaviste minik bir düşüşü var arkadaşlar. Tam düz değil. Küçük bir düşüşle devam ediyor. B birkaç türlü mim yazılımından açık göz mimi yazmaya çalışalım. Biraz yukarıdan başladık ama önemli değil. Yine bir S hareketimiz. Artık S hareketleri B harfi başka bir harfle birleştiğinde S hareketlerimiz iki noktaya düştü. Yine yarım nokta, sola meyil.
Yine kalem açım 75. Bazen göz yanılıyor. 75 gibi gördüğümüz açılar biraz düşük kalıyor. O yüzden de harfin yazılımını etkiliyor. Dikkatli olmamız lazım. Bu çekiliş, sola doğru çekiş miktarı yaklaşık şu açının gösterdiği yere kadar, yani kalem açısını gösterdiği yere kadar çekilmeli. Bu da yine iki noktaya yakın bir uzunluk olarak şöyle tarif edilebilir. Bu da yine gerilmiş bir yay gibi, bakın bir ok fırlatacakmış gibi eşit açılarda açılarak gelmiş. Bunun üzerinden sağa doğru bir parça üzerinden yürüdükten sonra çizgiden ayrılıyoruz. Mim harfini buraya takmış olacağız. Takarken de kuvvetli bir takışla takmamız lazım. Üst üste bir miktar birliktelikleri olması lazım iki çizginin. Gözümüzü başlangıç noktamıza getirdik. Buradan sonraki kısım dışarı kavis, kuyruk, kırılması ve kuyruk. Yaptığımız kuyruk şeklinde. Bazen böyle kaldırırken ritmik kaldırabilirsek bakın tadilatı ne kadar az oldu oranın. Şurası bir iki noktada birinci çizgi için yüksekliğimiz var. Burası birden az tabi. Evet, gelelim. Şimdi yukarı dik çıkan elif gibi uzun çıkan çizgilerde üst üste yine iniş ve çıkış çizgileri yapıldığı için onu bir görmeye çalışalım. İki noktalık B başımızı yaptık. B yönünde çıkış yaptık. Bir kalem ağzı kadar ilerledikten sonra yine kavisli bir şekilde tatlı sert bir kavisle dönüşle yukarı doğru hamlemizi başlattık. B elif yazımındaki gibi sola çok fazla şey yapmıyoruz. Önemsemiyoruz sola gitmeyi. Daha düzümsü bir gidiş. Düzden kastım eksen yine meyilli ama çizgi içinde hareketliliği olmayan bir çizgi. Bitmeye yakın yere geldiğimde arkadaşlar bu açıyı sadece kalem, bakın elimin uzanamadığı yerde ne yapıyor kalem? Dönüyor ve açıyı dikleştiriyor. Şurada tekrar göstereceğim onu. Yukarı çıkarken bakın kalem şeklinde döndü açı. Yani buradaki açımız böyleyken bittiğindeki açımız Böyle oldu. Yani buradan buraya geldi bu açı. Son uç kısmında yaptık burada. Şimdi aynı kalem ağzından hareketle aşağı ineceğiz. Kalemimin ünsü ucu dışarıdan bir parça dışarıdan gidiyor. Şöyle kaldıralım. Görelim ne kadar. O kalınlığı koruyarak B başı hareketinin başlangıç noktasına kadar inişimizi yapıp çıkış için burayı belirleyip sonra da kef yazalım. Yine bir noktalık derine gideceğiz ve 5 noktalık bir çanak yapacağız. Neydi? Başlangıç noktamızı gösterecek şekilde içeriye dönüyor idik. Ve bunun derinliği de 2 nokta oluyordu. Hatırlıyorsunuz. Bakın bağlantı yerine hizaladım bu çizgiyi. Altta bir nokta, üstte bir nokta olmalı. Şu kısımda 5 nokta olmalı. Ona şöyle gösterelim, ortalık karışmasın. Evet. Şimdi burada da aslında o son hamlede yaptığımız kalem döndürme hareketiyle birlikte çizginin bütününe baktığımızda, bütünüyle uç kısmını kıyasladığımızda uç kısmın bütüne göre biraz daha incelmiş olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü kalem dikleşti ve çizgi inceldi. Yani şöyle yapalım. Buradaki son durum şu. Buradan geliş ise şöyle olduğunu düşünür isek. Bakın. Buradaki kalem açısı buydu. Özellikle buraya vurgu yapıyorum. Zor bir çizgi birleşimi çünkü. Şöyle. Buradan yukarı çıkıyorsunuz. Son hamlede bu oluşuyor. Sonra bunun üzerinde inerken de şurası kalınlaşarak iniyor. Dolayısıyla şu kısımda tatlı bir incelik söz konusu. Oysa Y'den B'den Elif'e çıkarken kalınlaşma söz konusuydu dikkat ederseniz.
Hı hı. Evet.
Elif'in sola doğru dönmesiyle kalınlaşma vardı. Burada aksine incelme var. Evet, B'ye yazılım için yine bir S harfimiz, S çizgimiz, 2 nokta. Evet. Sonra yine sola aşağı, minik bir aşağı yönde. Burada 2 noktaya yakın bir iniş çizgisi.
Daha önce mimde kullandığımız, mimin bağlantı parçasında kullandığımız karakter. Buradan şimdi özel bir hareketle şu dışarıda gösterelim hareketimizi. Çizgi üzerinden hareket edeceğiz. Sağ düz yayarak aşağı, yukarı ve dönüş şeklinde iki nokta uzunluğunda bir ara parçamız var. Burada amaç başlangıç nokta köşesini kaybetmemek, çizgiden ayrılmak, sonra da yuvarlak bir bağlantı parçası oluşturmak. Bunun için şuradaki köşemiz net bir şekilde ortaya çıkması lazım. Birinci parçamızı bir parça geçecek şekilde bütüne baktığımızda ise hafifçe aşağı doğru meyilli bir yönde ilerleyen bir çizgi şeklinde oluştuktan sonra burada arkadaşlar şu aralığı oldukça dar tutarak, bunu Y harfinde de görmüştük müstakilde, çanağımızı kaf ya da lam çanağına benzer çanağımızı yazalım ve tamamlayalım. Yukarı doğru yükselebilir. Y harfinde bu aralığı 3 nokta olacak kadar içeriği de burası 1,5 ve 5. Evet, şuradan şöyle bir çizgi indirirseniz de şu aralıklar eşitmiş miktarda, eşit miktarda görüntüsü var. Evet, iki noktada derinliğini atalım. Bir de imzamızı da atalım. Ve kolaylıklar dileyelim çalışacak arkadaşlar. Herhalde imzasına benim kadar özenmeyen bir adam daha yoktur. Hattatların içerisinde. Evet.